Arkadaşlar herkese merhaba. Ben proje ekibinden Doğukan. Bugün son günlerde çok fazla bahsettiğimiz Metaverse oyunlarından mir dörtten bahsedeceğim size. mir dört yeni çıkmış sayılır bir oyun. Daha doğrusu oyun bir sene önce piyasaya çıktı ama son bir ayda içine bir kripto entegresi yaptılar. Yani başta amaçları bir oyun çıkartmaktı. Ama ardından bunu bir kripto oyununa çevirdiler. Bu yüzden oyun aslında çok, yani çoğu kripto oyununa göre çok detaylı bir oyun. Gereklice incelenip oynanabilecek bir oyun eğer oyunlara ilginiz varsa. Bu oyunda, eee, eğer bir şeyler kazarak, zaman geçirerek Draco Coin kazanıyorsunuz. Bu Draco Coin'in de şu anlık fiyatı anlık olarak baktığımızda iki nokta on altı dolar olarak gözüküyor. Yani siz oyun içindeki eşyaları kazanarak belli bir şey bunları satıp Draco Coin kazanıyorsunuz. Ee, buna baştan başlarsak eğer öncelikle oyunu indirmeniz gerekiyor. Hemen oyunu indirmek için şu siteye giriyoruz. Dra-, e, mir dört draco nokta com sitesine girdiğimizde sağ üstte Play Now tuşu var. Buraya basıp oyun hem Steam'de hem normal bir şekilde indirebiliyorsunuz launcher'ını ve Google Play, App Store bir sürü platformda oynayabiliyorsunuz. Benim tavsiyem oyunu Windows üzerinden indirmeniz. Çünkü Steam'de indirdiğinizde, e, kripto sistemini tam Steam'e entegre edememişler. Bu yüzden Draco'larınızı satamıyorsunuz. Kesinlikle oyunu Windows'ta oynamanız gerek bu yüzden veya mobil uygulamalarında. Bu oyunu Windows'tan indirdikten sonra oyuna giriş yapmak çok basit. Sizi bu sayfaya atacak. Şu şekilde bir launcher'a atacak sizi. Buradan Game bir veya Game iki Start'a basıp oyuna gireceğiz. Oyun size iki farklı, e, iki tane hesabı aynı anda açma olasılığı sunuyor. Bu sayede iki farklı hesapla oynayıp iki kat para kazanabilirsiniz aslında oyundan. Benim şu an bir tanesi zaten şu anda açık, kazanmaya devam ediyor arka planda. Size ikinci bir şekilde yeni bir hesap açıp hem hesap açmayı hem de oyuna başlangıcı göstermek istiyorum. Oyun şu anda açılıyor. Oyunun güzel bir yanı, siz sürekli bilgisayar başında Çünkü oyuna girmeden ses kapanmıyor. Şöyle yapalım. Hemen sesi. Evet. Şu anda oyuna girdik. Oyun size server seçerken sadece Avrupa E U sunucusunda açmanızı sağlıyor. Şu an E U otuz üç sunucusunda bu hesabı açacağız.
Oyun yükleme ekranında size dört farklı karakter seçeneği sunuyor. Bunlardan biri savaşçı. Savaşçılar genelde e, hasar bakımından birazcık zayıf ama dayanıklılık konusundan güçlü karakterler. Büyücüler e, hasarları çok yüksek ama hasa, e, dayanıklılık konusunda çok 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 düşük bir karakter. Tek başınıza oynamanız birazcık zor oluyor bunlarla. Genelde birinin önde durup hasarları engellemesi gerekiyor sizin için. Taoist biraz daha destek sınıfı bir karakter. Hem güzel bir hasar vuruyor hem takım arkadaşlarını iyileştirip işte canını arttırabiliyor, onlara defans ekleyebiliyor. Lancer tam orta seviyede bir karakter. Ben şu anda bu Lancer karakterini kullanıyorum. Hem hasarı güzel bir hasarı var, hem güzel bir dayanıklılığı var aynı zamanda. O yüzden hem tek başına oynanması eğlenceli, hem ilerlemesi çok rahat bir karakter. Şu anda sizin için bir tane farklılık olsun diye bir tane Taoist açıyorum. Çünkü ben de daha önce bu karakteri oynamadım. Sizinle beraber keşfedebilirim ben de anlatırken. O- Oyuna girdiğimizde buradan karakter tipini istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Bu konuda seçenekleri çok fazla. Çok fazla detay ekleyebiliyoruz içine. İşte saç şekli, gözlerinin şekli, dudakları, işte gölgeler vesaire veya kaşları, burnu, ağzı. Yani çok detaylı bir oyun yapmışlar. Çoğu kripto oyununda görmediğimiz bir şey. Bu yüzden de açıkçası çok fazla ilgimi çekti benim. Klasik oyunlar gibi hani öyle bir yere tıkla kazan veya işte şu kadar içeride zaman geçir, hep aynı şeyleri yap değil. Size sürekli bir yenilik sunup oyunu sürekli ayakta tutuyorlar. Bu güzel bir avantaj aslında. Hemen buradan rastgele bir şey açalım karakterimizi. Buradan create karaktere basıp devam ediyorum. Bir isim yazmamı istiyor buraya benim. Buraya Doğukan yazıp devam edeceğim. Evet, yeni karakterimizi açtık. Size bu şekilde bir ekran geliyor ardından. Start Game tuşuna basıp oyunun ilk aşamasına geçiyoruz. Oyundan para kazanmaya başlayabilmeniz için öncelikle e, seviye kırka ulaş, daha doğrusu kazandığınız Dark Steel'ları Draco Coin'e çevirmek için sizin önce kırk level olmanız gerekiyor. Bu yüzden başlarda birazcık oyunu oynamak gerek. Hani hemen benim açıkçası ben uzun bir vakit harcadım. Son üç gün içinde e, kırk level'a ulaşabildim rahat bir şekilde. Eğer siz de hani biraz daha az oynayarak vesaire bir hafta içinde kırk level'a ulaşabilirsiniz. Ha, bunun haricinde mesela eğer uyurken hesabınızı bırakabileceğiniz oyun içi botlar da var. Yani siz sürekli bilgisayar başında olmadan da ilerleyebiliyorsunuz oyunda. Şimdi oyuna girdik. W A S D ilerleme tuşlarımız. Oyunda zaten oyuna başlangıç aşamasında size bunları öğretecek.
Bu şekilde oyunda farklı şeyler var. E, toplayabileceğiniz eşyalar var. Karakterler, size yanınızda yardım eden bir karakteriniz var sürekli. Size güçler veren ekstra. Başlangıç aşaması birazcık sizi bekleten, size oyunu öğreten bir kısım aslında. Klasik tüm tuşlarını, yapmanız gerekenleri vesaire size öğretiyor. Mesela buradan eğer sağ üstteki tuşa basarsanız görevi sizin için otomatik görevin olduğu yere gidecek, görevi yapacak. Yani sadece tek tuşa basarak aslında bu oyunu da oynayabilirsiniz. Kolay bir oyun. İleride sadece bazı noktalarda sadece karakteri otomatik bırakarak oyunu da ilerlemeye devam edemiyorsunuz. Sizin de bir şeyler yapmanız gerekiyor. Oyun zorlaşıyor. Şu anda üstüne bastım. Karakter öndeki görevi takip ediyor. Gitmesi gereken yere gidiyor. Şimdi yine bu adamla konuşup ilerlememiz gerek. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş arayüzü açılmaya başladı oyunun. Burada sağ altta yeteneklerimiz olacak maçta kullan-, savaşırken kullanabileceğimiz. Orta kısımda can ve manamızı dolduran eşyalar var. Savaş içinde bunları da çok fazla kullanmamız gerekecek. Şu an otomatik bir şekilde bastığım için savaşmaya gidiyor kendiliğinden. Bakın hiçbir şeye dokunmadan savaşmaya başladı bile. Görevi bak sağ sol altta oto yazıyor. Bunu bıraktığımda karakterim durur. Ama buna bastığımda hem yeteneklerini kendisi otomatik atar, hem karakterini öldürür, üstüne görevlerini takip ediyor. Güzel bir özellik açıkçası. Sizin sürekli bilgisayar başında tuşlara basıp aktif bir şekilde oynamanıza gerek kalmadan oyunu aşağı indirdiğinizde veya başka bir şey yaptığınızda oynamaya devam edebiliyor. Bu şekilde kırk level'a rahat rahat ulaşabiliyorsunuz. Oyunun şeyini çekerken, parasını çekerken, e, sizin bir Wemix cüzdanına ihtiyacınız var. Draco'larınızı önce Wemix cüzdanınızdan Wemix'e çevirip ardından borsalarda satmaya başlıyorsunuz. Wemix cüzdanını şu anda online, yani bilgisayar üzerinden indiremiyorsunuz. Sadece telefona indirebiliyorsunuz. Ama Google Play'de, App Store'da hepsinde var. Ve giriş yapması oyuna giriş kadar çok rahat. Yine, e, Google hesabınızı kullanarak çok rahat bir hesap açabiliyorsunuz. Hatta şu anda ben de size bunu aktif olarak göstereceğim. Oyunun başlangıç kısmı bu olduğu için ve size çok güzel bir açıkçası, e, deneme imkanı veriyor, destek veriyor oyuna başlarken. Hani bu taş tuşlara bas, şuna bas, bu şekilde ilerleyeceksin, böyle savaşacaksın der gibi oyunu çok rahat öğretiyor size. O yüzden başlangıç aşamasında daha fazla, e, size bir şey anlatmayacağım. Çünkü oyuna girdiğinizde zaten göreceksiniz bunları. Ben şimdi diğer hesabıma geçeceğim. Kendi ana hesabıma.
Buradan size Wemix'leri nasıl Draco'ya çevirebileceğinizi göstereceğim. Ha, ben de ilk defa satacağım bu arada. Çünkü Dark Steel oyunda e, gerçekten değerli bir maden. Çok fazla ihtiyacınız oluyor karakter gelişimi yaparken. Hatta satmadan önce onun da size yeniliklerinden bahsedeyim. Bir saniye. Oyuna yaklaşık iki gün önce yeni bir güncelleme yayınladılar. X Draco diye. Draco kendi N F T marketini açmaya karar vermiş. Ve sizin tuttuğunuz elinizdeki Draco'lara göre size yeni bilet sistemiyle size yeni eşyalar verecek buradan. Ve aynı zamanda eşyalarınızı buradan satabileceksiniz. Buraya gel gelip bir itemi kilitliyorsunuz siteye. Ardından bunu takaslayıp oyun içine geçirebiliyorsunuz. Bu hem Metaverse için hem N F T marketi için hem Draco için çok güzel bir altyapı aslında. D S P diye bir sistemleri var. D S P sistemi e, Stake to Earn, yine klasik bir DeFi sistemi gibi bir şey yatırıp ardından e, kazanıyorsunuz. Size bir çekilişi alıyor, bir ön satışı alıyor Draco Stake diyerek. Ve Draco'larınız size bir bilet veriyor bunun devamında. Bu biletlerle de eğer kazanırsanız size eşyayı veriyor biletleri alıp, kazanamazsanız da Draco'larınızı size geri veriyor. Bu etkinlik e, iki Kasım'da başlayacak. iki Kasım'da eğer ilk üç gün yatırma fiyat şansınız olacak. Eğer ilk gün yatırırsanız yatırdığınız Draco'ların üç katı kadar şans kazanacaksınız. İkinci gün yatırırsanız yatırdığınız Draco'ların iki katı kadar şans kazanacaksınız. Üçüncü gün yatırırsanız sadece yatırdığınız Draco'lar kadar şans kazanacaksınız. Bu yüzden erken yatırmak her zaman daha fazla size şey kazandıracak Draco sisteminde. üç gün bile sürse son güne bırakmamanızı istiyor bu sistem. Ardından mir dört N F T diye yeni bir sistemleri daha var. Bu sistemde sizin oyun içi karakterlerinizi satmanızı sağlayacak. Yani sadece bu Dark Steel'ları değil, üstüne karakterinizi de satabileceksiniz. Bu da on dört Aralık'ta gelecek bir yenilik. Bunun için birkaç tane sadece ön koşul var. Karakterinizin oyun içi seviyesinin altmış olması gerekiyor. Ve yüz bin pa-, e, power'a, güce ihtiyacı olması gerekiyor. Bu gücü şurada görebilirsiniz. Mesela ben kırk level olurken şu an kırk bir level'ım. Toplam otuz bir bin güç biriktirmişim. Bu ilerledikçe gittikçe artacak. Karakteriniz güçlendikçe vesaire. Bunu da yapıp buradan da bir gelir elde edebilirsiniz. Sadece bütün gün bilgisayarı açık bırakıp kazım, mining yapmanıza gerek yok. Buradan da kazanabiliyorsunuz. Ardından bunun satışı için şurada gördüğünüz Wemix, e, wallet nokta wemix network nokta com sitesine gireceksiniz. Dediğim gibi şu andaki, e, sitesi bakım aşamasında. O yüzden telefonlarınıza indirebilirsiniz. Telefonu indirdikten sonra cüzdanınızı oyununuza bağlamanız gerekiyor. Bunun da sistemi şu şekilde.
Oyuna geldikten sonra şu e, artı kısmına basıyorsunuz. kırk level olunca tabii bu açılacak sizde. Markete geliyoruz. Markette şurada Draco gibi diye yeni bir sekme açılacak. Buna bastığımızda buradan cüzdanımızı ekliyoruz buraya. Cüzdanımız burada. Şu anda ben daha önceden eklediğim için benim cüzdanım otomatik yazıyor. Sizin buraya cüzdan adresinizi girmeniz gerek. Ardından yüz bin e, Dark Steel'ı, şu an bende iki yüz on bin tane var. Bir tane Draco'ya çeviriyor size. Çevirelim hemen bunu da. Bir tane diyelim. Complete diyelim. Cüzdanımı bağlamamı istiyor benden. Cüzdanımı bağlıyorum. Şifremi girmemi istiyor tekrar. Ben de ilk defa yaptığım için şu anda sizinle beraber tam olarak nasıl olacak bekliyorum. Evet, şu an imzaladık sistemi. Eritme tuşuna bastım. Yükleniyor. Evet, şu an benden Dark Steel'ı aldı. Ee, benim cüzdanıma gönderdi. Şöyle hatta size bir şey göstereyim. Ufak bir hesaplama yapalım burada sizinle. Mesela şu an ben burada en düşük seviyede bir kazım yapıyorum. Ee, bu alanda kazabileceğiniz eşyaların, e, madenlerin beş farklı m, sıralaması var. En düşük seviyesi beyaz olanlar. Ardından yeşil, mavi, kırmızı ve sarı olarak gidiyor. En düşükten alabileceğiniz ortalama her on saniyede bir. Bakın otuz Dark Steel aldım mesela şu anda. Bunun eğer hesaplamasını yaparsak toplam e, altı çarpı on altmış saniye, otuz çarpı altı desek bir dakikada bir dakikada yüz seksen Dark Steel alıyoruz. Çarpı e, bir altmış daha saat başı on bin sekiz yüz alıyoruz. Çarpı yirmi dört dersek bir günde bizim eğer yirmi dört saat boyunca en düşük yerde kazım yaparsak iki yüz elli dokuz bin Dark Steel kazanıyoruz. Bu da bize e, şu anda iki dolar olduğunu varsayarsak yaklaşık iki buçuk, e, dört buçuk yok beş dolar para kazandırıyor. Günde tek hesapla en düşük yerde kazmak günde beş buçuk dolar para kazandırıyor bize. Bu aslında çok güzel bir, pardon, beş dolar kazandırıyor. Bu güzel bir miktar. Çünkü oyun size iki farklı hesap açma yeri sunuyor ve ardından e, iki farklı hesabınızı en düşük yerde değil biraz daha yüksek yerlerde kazarsanız bu iki, beş doları sadece iki hesap on dolar, belki iki katına çok rahat çıkartırsınız. Günde yirmi dolara kadar bir kazanç sağlayabilir size. Şimdi cüzdanıma bakacağım telefonumdan. Benim kredim buraya geçmiş mi?
Drakolarım. Evet, şu anda bir Draco benim cüzdanımda gözüküyor. Bunun için şu anda bu ekranı size gösteremiyorum telefonda, mobilde olduğu için. Ee, ek-, ana ekrandan Draco'ya basıp sizi, e, balance'ınızı gösterecek eğer bozduktan sonra, bunları Draco'ya çevirdikten sonra. Sonra D E X sekmesine basıyoruz bir daha. Sizi bir yani klasik gördüğümüz bir borsa ekranına atıyor. Sonra ardından sell tuşuna basıyoruz. Ne kadar satacağımızı seçip satışımızı sağlıyoruz. Tekrar bir konfirme istiyor bizden. Tekrar şifre girmenizi istiyor ardından. Yapıyoruz. Evet, onu da tamamladı. Şu anda satışımı sanırım sağladım buradan. Evet, şu anda satış emrimi oluşturdum. Satışım tamamlandı. Ana sayfaya geri dönüyorum. Elimdeki bir Draco'yu şu anda Wemix kredisine çevirmiş olması gerekiyor bende. Evet, bunları çevirdi. Ardından bu iki doları çok rahat bir şekilde istediğimiz borsada, Wemix'in listeli olduğu borsalarda bunları satabiliyoruz. Oyun içinde çok fazla detay var. Ee, öğrenmeniz gereken, oynamanız gereken. Bunu şu anda bir başlangıç olarak oyuna başladıktan sonra aşama aşama bunun hakkında bir seri yapabiliriz. Eğer sizin de ilginizi çektiyse bu oyun serisi. Çünkü görevler kısmı, eşya üretme kısmı, eşyaları geliştirme kısmı, yani sırf üç farklı görevler var. Beraber bir klan kurup klanınızla savaşlara gidebildiğiniz yerler var. Bir, e, koleksiyon kitabı var size güçler veren, oyun içi eşyalarınızı koleksiyon kitabına ekleyerek yine daha fazla güçler kazanabiliyorsunuz. Yanınızda sizi güçlendiren hayvanlar var. Bunları bu ruhlar olarak yanınızda tutabiliyorsunuz. Değil mi? Çok detaylı bir oyun, bir kripto oyununa göre, ama bu benim açımdan açıkçası güzel bir şey. Çünkü buraya sadece şeyleri değil, e, para kazanmak isteyen kripto oyuncuların değil, aynı zamanda gerçek oyuncuları da çekebilir ve bu popülaritesini çok fazla arttırabilir bu oyunun. Şimdilik ilk serinin ben başlangıç videosu olarak bu kadar. İleriki günlerde bunların çok daha detaylı oyun içi rehberli videolarını da görebilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir sorun olursa yorum kısmından veya Telegram kısmından ulaşabilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler herkese.